Pardon. Pardon. Bir bakabilir miyiz buraya? Herkes bir bende kalabilir mi bir süre? Bu gördüğünüz güzeller güzeli hanımefendinin an itibariyle kolyesi kaybolmuş. Sizden ricam herkes sağına soluna yönüne arkasına bir baksın. Kolyemiz nasıl bir kolye bu?
Dümdüz özelliksiz bir kolye.
Çok yardımcı oldu, sağ ol. Kolyemiz dümdüz.
İn, ince, gümüş ince zincir.
İnce zincir gümüş bir kolye.
Sağ ol.
Ne demek? Bana da özür için bir fırsat oldu. Duba'da biraz hıyarlık ettim.
Biraz.
Mühim bir kolye herhalde bu.
Öyle.
Cihan.
Nilüfer.